Aleykümselam.
İyiyim elhamdülillah, ben de iyiyim. Güzel kardeş, seninle de bir videomuz olsun.
Olsun.
He. Bu benim küçük değil aslında da görüntüsüne bakmayın.
<laughs> Hey, yaş olarak küçük.
Küçük kardeşim. <laughs> 8 yaş, tam 2000 doğumlu. Model 1 Ocak. Temiz kullanmış. <laughs> Üniversiteye gidiyor şimdi. Allah inşallah ki iki dünyamızı güzellikler versin.
Amin inşallah.
Var mı bir şey söylemek istiyor musun? Öğüt var mı? Bir öğüdün var mı? Sana böyle insanlara vermek istediğin.
Allah. Dua edelim. Allah sizleri doğru yoldan ayırmasın.
Evet. Nedir?
Hak yolundan.
Doğru yol nedir peki mesela?
Doğru yol Allah'ın gösterdiği yol Allah.
Biri sana sorsa.
Ben emrettiği, yasakladığı şeyler çerçevesinde.
He. Mesela nasıl gider bir adam doğru yolda?
Ona göre
Bilmeyen bir adam sana sorsa ne dersin mesela? Ben doğru yolda nasıl gidebilirim dese.
gidersin. Allah'ın kanunlarına
Evet.
uyarak gidersin yani.
Yani Allah bize demiş, bu kitap benim hududum.
Evet.
Yani hududum deyince zaten her şey ortaya çıkıyor. Hududu içinde yürüyün siz de.
Aynen öyle.
Heh.
Aynen öyle.
Hadi Allah'ın selamı üzerimize olsun. Musab'la ablamızı şeyde almaya gidiyoruz. Neydi onun adı?
Otogarda.
Otogardan. Hadi selam aleyküm. Aleyküm selam.